Aşağıda nötr K, L, M ve N elektroskoplarına yapılan işlemler verilmiştir. Buna göre yapılan işlemler sonucunda hangi elektroskopun topuzu ile yaprakları zıt yükle yüklenir? Pozitif yüklü çubuk elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. Elektroskopumuz nötr. Pozitif yüklü çubuk dokundurulduğunda bu yük paylaşılacaktır. Yani elektroskopumuz topuzu ve yaprakları artı yükle yüklenecektir. L'ye geldiğimizde nötr çubuk elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. Ve baktığımızda elektroskop da nötr olduğu için dokunma ile elektriklenmede toplam yük paylaşılır ve yapraklar yine aynı kapalı kalır. Elektroskopumuz burada nötrdür. M'ye baktığımızda eksi yüklü çubuğu yaklaştırıyoruz. Elektroskop nötr ve eksi yük eksi yükü iter. Topuzdaki elektronlar yaprağa itilecektir ve yaprak açılarak eksi yükle yüklenecektir. Topuz elektron kaybettiği için artı yük fazlalığından dolayı artı yükle yüklenecektir. Bize hangi elektroskopun topuzu ile yaprakları zıt yükle yüklenir diye sorulmuştu. Cevabımız M olacaktır, C şıkkı. N'yi inceleyelim? Negatif yüklü çubuk elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. Dokunma ile elektriklenmede toplam yükümüz paylaşılır. O nedenle elektronların bir kısmı elektroskoba geçer. Topuzda yapraklarda açılarak eksi yükle yüklenir diyebiliriz.